Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine eee, kankamla birlikteyim. Bu, şimdi ikinci eee, kankamla birlikte video şey çekme şeyim oluyor. Şimdi şu korkunç bebek oynuyoruz. Şimdi ne diyor? Bebeği besle, buzdolabından biberonu al. Sen burada kal çünkü maalesef e, buzdolabından biberonu alırken abim bilirsiniz. E, abim e, çok şey. Geçen videoda da beni kıskandı. Onun için aferin. Şimdi şu bebek. Altını değiştir bebek. Ay sıçmış altına. Sıçıyor da. Sen burada dur. Seni öldürürüm bak. Hmm, bebek. Mal mısın?
Gülüyor ya. <laughs>
He. Allah'ıma şükür.
Kaçacak ama neyse.
Kaçma.
Ne dedim ben sana? Nasıl o tarafa doğru gidiyor ki?
Ne bileyim ben.
Eh.
Ne diyor? Bebeği uyut ve bebeği yatağına götür. Aynı şey değil mi? Bebeği zaten başka nerede uyutacağım? Nereye çıktım? Bizi ebem sanıyorduk. Beşik diyor ya.
Masal kitabını bul ve otur diyor.
Look at the pretty trees.
Şu sesini açayım, sizler de duyun.
They walked along the pretty pebble path. Look at the colourful flowers. They walked past the fabulous flowing fountain. Look at the dancing water. But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun.
Adam çok...
The cat watched on in fear. What a mistake I made, the cat cried out. I should never have brought him here.
Niye ben bunu açık kapattım ki?
Kapıyı kapat.
Zaten başka ne yapacaksın mal bu? Im. Özür dilerim.
Kanepe T V izle. <laughs> Seninle gösterdiğimi yapayım ben.
Yağmur mu yağıyor?
Otursana. Ne böyle?
Senin ben.
Birinci gece bebeği sakinleştir.
Ehem. Sen niye kapını açtın? Ne diyor, bebeği uyut tekrar bebeği yatağına götür. Bebek yatağında değil mi? Eşek sıpası neredesin? Mal.
Salonda olabilirim.
Bir eşek de sanıyorduk ya. Mal. Gerizekalı beyinsiz.
Ne yapacağız şimdi? Yat.
E ben yapacağım Feyza. Okursan yazıyı.
Çocuğu <laughs> attık bebeği. Bebek daha çok üzüldü.
Ne yapayım?
Enga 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 enga.
Lan lan. En son abim ne?
Peluş bak şurada şurada. Hayır o değil. Bak burada. Peluş bebeği tut işte. Acaba,
Al sen bu peluş bebeğini. Attın. Mal gerizekalı.
acaba peluş derken şunu mu diyor?
Evet evet. Abim demişti ki sırayla koyacağız.
Euzubillahimineşşeytanirracim bak. Oyuncak beni tutuyor, sinirlendiriyorsun ama. Ben senin ya.
Suyarlarımızı doyacak. Hmm.
Mal bir.
No, bebek. Şimdi ne diyor? Çık ve kapıyı kapat diyor. Lan nasıl uyuyacak bebek? Uyudu mu? Bakalım mı?
Uyumayacak ki.
Eee. Al tek kal orada. Bay bay.
Şunları açabiliyoruz mu? Neyse. Bir de eve mi girdi?
Neyse. Kanepede T V izletiyor, sen nereye gidiyorsun?
Biliyorum bugün masalımla ne yaptık.
Ne yaptınız ne masal?
Abim de gördü, hatta böyle kucağıma aldım masalımı gezdirdim.
Masaldan kaç biraz?
Ne?
O sen o. Neyse anlatma masalım masalım diyor. İkinci geceye başlayacağız. Allah'ım.
Ne yapayım?
Öleceğim. Tövbe estağfurullah. Ölmeyeceğim. Yo nerede? Bebek nerede? Bebek ne?
Ebem de uyuyor.
Uyuyor mu?
Buzdolabından biberonu al.
Ha bebek nerede? Daha bebeği söylemiyor.
Tost yaptığında çok kötü şeyler oluyor. Mal bebek. Neredesin mal bebek? Kilitli. E bize ciddi.
<laughs>
Zaten kilitli. Burada arkadaşlar bu.
Koymuş birbirini. Aa, anahtarı nereden bulacağız Allah'ım? Gıcık oldum. Allah'ım. Gıcık bebek. Neredesin? Gülüyor bir de. Nyah nyah nyah. Bu be bu. bu. Ay kaçacak ki bu. Hep kaçıyor. Kaçıyor zaten şeytan bebekmiş. Gitmiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz daha doğrusu. Salak bebek.
İkinci gece daha zor bir şey.
Hiç bilmiyorum.
Evet, hiç bilmiyorum.
Bak bu bez bazen kaçıyor. Bak işte. Ben sana ne dedim Feyza? Ben ama biliyorum ya. Biliyorum ama ben.
Bebek nasıl kaçıyor lan?
O bebek mi?
Peki nasıl yakalıyoruz biz onu?
O bir yere çarpıyor, sonra onu alıyoruz.
Çok saçma bir bebek. Nereye çarptı peki?
Çarpacak. Şunu işte gıcık oluyorum. Şimdi bak bu gelince zor bölüm başladı demektir. Mal ya. Hmm, ben bunu da övebilir miyim?
Bezi yakala. <laughs>
Feyza saçından dolayı oynayayım. Şimdi çarpacak bak işte. Saklı bebek.
Nerede?
Yine mi?
Neydi?
Nereye gittin salak bebek? Burada mısın? Burada. Şimdi ben çarpmalı artık. Ha bak.
Ya bebek benim olmuş. Peki bu ne zaman kaçıyor? Kaçıyor mu daha doğrusu vurunca?
Hayır kaçamıyor çünkü tutuyorum. Masala alışmış.
Şimdi bebeğimiz ya. Ha dur, bebeğimiz vardı. <laughs> Kaçmış mı bebek? Kaç kaçmış. Oo iyi. Neden gitmiyoruz?
Heh.
Hmm, kaçan bebeği.
Ben tost yapmak istiyorum. Tost yapamaz mıyım? Bekle ben seni şimdi...
Allah dur, ne oldu lan dedi.
Hiç kusura bakma bebek. İşte burada çok kötü şeyler oluyor masal. Ay.
Ne oluyor?
Ebem oluyor.
Ya ne oluyor? Ebe, ebe, ebe.
De, tost makinemiz nerede bizim?
Yatağa götür diyor ama.
Tam ekmek ısıtalım biz de. Ebem.
<laughs> Bence bebeği yatağına <laughs> götürelim. Ne, neler oluyor ki?
Ne? Alsana bir merak ettim nereye olduğunu.
Ay zorladı.
Ne söyleyebilir ne olacak?
Pis koktu ya.
Yok kokmadı. <laughs>
Sana göre pis değildi. Salak bebek ne yapıyor?
Nasıl sen ne yapıyorsun?
Tamam ne yapayım? Bir varmış bir yokmuş evler.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, "She must be stopped."
Hadi.
Senin ben ya.
Ne peki neden bunun gözleri kızarıyor ama?
Gerizekalı ya.
Hadi kötü şey ne oluyor?
Ebem oluyor gibi dur.
Hiç bilmiyorduk beşik olduğunu. Okumaya devam et. Allah'ım. Direkt geç bitsin uyusun işte.
Diyordum değil mi sana eşek?
Kaçmış olduyuz. Allah'ım inşallah kaçmış.
Sen kendin kapatıyorsun.
Biz toz yapmaya <laughs> çalışacağız.
Kapatmadan görevi vermiyorsun ya emi. Eskiden amcalarım, teyzelerim ne Feyza, emmi derlermiş, emmi.
Emmi. Ya taşını kullanmıyor ki. Kapat. Lan biz çıkalım öyle kapatırsın. Canım. Kankacığım. Kapa.
Seni ben kanapeni hiç izlemem.
Bence izle. Niye tayfı açıyorsun?
Boş ver Keloğlan.
Ya ben köle olan değilim, sensin.
Bir yumurta alayım da ne yapacağım?
Ne savaş yaparız bebe.
Ay, çok iyi bir fikir.
<laughs> Koş koş bebeğin yanına. <laughs> Anne bu da terbiyesiz. Ay Allah, çok kötü bir şey. Ya. <laughs> Dur, açalım kapıyı. Açılmıyor.
Ben kendim mal çünkü bence bu kadar. Neyse.
Bunun çatıyız artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi kaybete T V izle de şu bitsin mi artık?
Ama ben korkuyorum bak kardeşim. Aç. Yaşasın tost makinem.
Toz makine mi geldi? Anne neden hani korkuyordun? Neden korkuyorsun?
Gerizekalı. Tavşan. Tavşan sen mal mısın?
Tabii kendisi gitmiş olamaz yani. Aç, bunu açacaktık hani biz.
Nasıl açacağız hele bir bilsem bak.
Bas bakayım. Dur ben. Ya oradan hareket. Kapı. Lan nasıl açacağız bunu? E, boşuna mı aldınız? Nasıl? Ee, bence diyor ki yemek masasına koy diyor. Belki orada açabiliriz.
Yemek masası mı var?
Ya vay, o mutfakta değil.
Allah kırdım. Neyse geçtim.
Yemek masası şurası yani. Akıllı.
Eh. Televizyona da ben ne yapayım? Nasıl izleyeceğiz? Küçük kaldık.
Büyüdük. Ihım.
Hadi.
Gözüm kapanacak.
Bir şey yapacağım ya. Ah tamam tamam. Ay sonunda. Yükleniyor. Ne yükleniyor?
E ben neredeyim?
Üçüncü, üçüncü gece. Yes. <laughs> Kankamla. Kalbi dediğini biz izleyeceğiz. Bak sen dediklerini yapmıyorsun. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Şu an ne yapıyorum Feyza? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu, yağmur mu? Şimşek mi çaktı? Evet evet şimşek çakıyor. Ay bir an Allah'ım. Ya bir şey yap da. Bebek. Çık ve kapıyı kapat.
Bak şu şey diyecek böyle. Çık, ee, ya bir dur.
Yiyecekli bir şey bu. Peynirli tost.
Heh.
Tosta ne dersin?
E, tamam. Bak şimdi işte en kötü bölüm geliyor Feyza.
<laughs> Ay ben nasıl korkunç bir bölüm.
Çok.
Nasıl bir korkunç bir bölüm bu? Ya korkunç bir gerçekten. Ya gerçekten. Ay zaten. Ya tamam be yeter be. Ben bütün her şeyden tane daha bunu koyacağım.
Hmm.
Tamam tost yaptı.
Bismillah.
Ay ne olacak ya çok kötü.
Dedim ben sana Feyza. Ben ama sana dedim.
Ne oldu şimdi oraya?
Patladı tost. Ne diyor, bebeği besle seni canavar. Sonra buzdolabında çok kötü bir yere gideceğiz. <laughs> Dedi.
Gitsene.
Ya ama sonra arkamdan kapıyı kapatacak. Sonra kilitlenecek. Sonra buz olacak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yapamam bir şey.
Ama bak dedim ama. Bak ben sana demedim mi?
Kaldı. <laughs>
Feyza korku.
E sonra ne olacak? Biz böyle mi kalacağız?
He burada kalacağız. Delirme. Korkuyorum. Bunu nasıl alacağız?
Nasıl alacağız? Allah. Senin canın var diyoruz. Allah seni. Senin öyle bir dostun edeyim. Evet iyi bir şey diyeyim de ne yapacağız? Abine söyleyelim, abine söyleyelim. Abin yaptı değil mi bu olayı?
Yaptı yapmasını da.
Sen biliyor musun peki nasıl yaptığını?
Yo. Hele bir bilsem bak Feyza hele.
Hı. E nasıl çıkacağız peki?
Şimdi bulurum ablam. Burada mısın? Kapalı yol. Ee, nereden gideceğim? Buradan değil. Buradan. Bak bu eli gördüğümde kol, yolum yol, kolaylaşıyor.
Sen biliyor musun peki nasıl kurtulacağını?
Feyza bilmiyorum dedim ya.
Allah'ım. Kaldık burada. Yok kalmadık. Kaldık mı? Kaldık.
Kaldık. Kalmadık mı diyor ya. Sence?
<laughs> Ya korkuyorum Allah'ım.
Ben hiç korkmuyorum.
Korkma o zaman. İyi. Sen korkmuyorsun. Ben korkuyorum ama.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya ciğer bizi.
Heh. Bak buldum. Ablam nasıl buldu? Ay bu iş.
Peki neden böyle bir şey oldu ki?
Baksana gözlerine. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.